Siirt Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Kültür ve Turizm Müdürlüğü İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü'nün işbirliğiyle düzenlenen satranç turnuvası sona erdi. Gençlik Merkezi'nde düzenlenen ve iki gün süren turnuvaya çeşitli yaş gruplarından toplam yüz on altı sporcu katıldı.
Bak bakalım. Aferin sana. Şimdi kendi şeklini. Azra Erten. Erten. Aferin sana. İşte bu. Böyle
Hayır.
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 Birazcık geriye.
Seni tek mi alayım, herkes çıksın mı?
Evet, Ahmet'in babası.
Ada.
Yok, yok.
Gönder.
Turnuva hakkında bilgi veren Satranç Federasyonu İl Temsilcisi Serdar Özyeşil şöyle dedi.
Şu anda burada Kitap Kurdu Satranç Turnuvası'ndayız. İki gündür sürüyor. Cumartesi, pazar. Altı tur. Cumartesi üç tur. Pazar günü üç tur oluyor. Toplam yüz on altı tane sporcumuz yarışıyor. beş kategoride e, farklı yaş gruplarında sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı yaş grupları beş farklı kategoride yarışıyor. Bu iki günün sonunda bizde eleme yoktur. altı tur tüm sporcular oynar. Aldıkları toplam puana göre dereceye girer. Her yaş grubunun ilk dördüne ödül var. Onlar biraz daha büyük ödüller. Fakat biz bu satranç turnuvasını Siirt Halk Kütüphanesi ile birlikte yaptık. Şu anda tüm katılımcılara Siirt Halk Kütüphanesi e, kitap hediye edecek. Yani aslında sonuç itibariyle bizim tüm sporcularımız yine ödüllenmiş olacak. <clears throat> Onun dışında Siirt e, Kültür ve Turizm Müdürü İrfan Tekin Bey Bizim tüm sporcularımıza bir sinema ve ikramlı bir sinema hediye etti.
İl Halk Kütüphanesi Müdürü Ayşegül Çayır şu ifadelere yer verdi.
Kütüphane kapsamında biz kütüphane olarak sürekli etkinlikler düzenlemekteyiz. Bugün de satranç etkinliği düzenledik beş kategoride. Amacımız kütüphaneyi tanıtmak ve çocuklara sosyal bir etkinlik yapmak. Burada geldik, çocuklar satranç oynarken biz de velilerimize, üyelerimizi üye yaptık, çocuklarımızı üye yaptık ve kendilerine kütüphanemizden getirmiş olduğumuz kitapları vererekten kitap okumalarını sağlamış olduk destek amaçlı.
İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne bağlı Halk Kütüphanesi, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü İşbirliği ve Satranç Federasyonu ile beraber düzenlemiş olduğu satranç turnuvasının sona erdiğini belirten İl Kültür ve Turizm Müdürü İrfan Tekin sözlerini şöyle devam etti.
İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne bağlı İl Halk Kütüphanemiz, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz, Gençlik Merkezi Müdürlüğü, Gençlik Müdürlüğümüze bağlı Gençlik Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde ve satranç temsiliyle beraber düzenlemiş olduğumuz satranç sekiz on iki yaş arası satranç turnuvamızın bugün son günüydü, ödül töreniydi. Toplamda yüz on altı yarışmacımız katıldı. yüz on altı yarışmacımızın hepsine İl Halk Kütüphanesi olarak kitap hediyemiz oldu. Ayrıyeten de ilk dereceyi alan, ilk beş dereceyi alan sporcularımıza da beş kategori, ilk beş derece alan yarışmacılarımıza da çeşitli hediyelerimiz oldu. Buradaki asıl amacımız çocuklarımıza kütüphaneden bahsetmek, kütüphaneyi göstermek, kütüphane etkinliklerini, kütüphanenin yapmış olduğu çalışmaları onlara bu tarz yapmış olduğumuz kültürel etkinliklerle aktarabilmekti. Bunda da hem ailelerle, çocuklarla beraber güzel bir zaman, güzel bir zaman geçirdiler. Kütüphanemize tanımış oldular. Katılımlarından dolayı sporcularımıza, ailene teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı da satranç temsilciliğimize, il hakemlerimize, Gençlik Spor İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
Dereceye giren öğrencilere ödüllerin verilmesiyle tören sona erdi.